Dur. Şöyle ben bununla çekeyim kanka. Sesi yoksa şey yapmayacak. Kendimi çekeyim. Kendim çekeyim. Arkadaşlar merhaba. Bugün Hatay'dayız. Bu hafta video atamadık biliyoruz. Röportaj yapacaktık. Ee, nasip olmadı. Öyle diyelim. Şimdi e, Hatay'dayız. Deprem bölgesinde. Arkamda görmüş olduğunuz gibi yıkılmış bina var. Şu anda da bir yıkılmış binanın ee, içerisindeyiz. Öyle söyleyeyim yani. Birazdan arka taraftan bu şekilde. Şartlar biraz kötü. İnternetimiz de biraz kötü. Ee, olabildiğince anlatmaya çalışacağım size bunları. Ama internet gerçekten çok kötü. Aşırı bir şey var. Yani e, yoğun bir şekilde telefon kullanımı mı diyeyim, artık sinyal kullanımı mı diyeyim, o şekilde. Sesim umarım iyi geliyordur. Ses cızırtı geliyor diyor. Şu an iyi mi? Ses iyi mi şu an? Şu an ses iyi geliyor mu? Deneyelim o zaman. Şu an ses güzel geliyor mu? Ramazan ses iyi geliyor mu şu anda? Şimdi iyi, tamam. Kulaklıkta bir problem var arkadaşlar. Dediğim gibi burada biraz e, ekipman sorunu yaşıyoruz. Şimdi burada çok mahalleleri gezerken e, çekme fırsatımız oldu ama e, insanlar işte bunları paylaşmayın, e, bunları göstermeyin gibi şeyler söyledi. Tabii herkesin kendine ait mahremiyeti var, kendi özel evi var. Evin içindeki eşyaları e, medyada yayılmasını istemiyorlar. O, onu da anlıyoruz. Ee, <clears throat> dediğim gibi şöyle biraz da manzarayı göstereyim ben. Bir su kuyusu muhtemelen burası. Görüntü için özür diliyorum şimdiden. Yapacağım bir şey yok. Ee, imkanlar kısıtlı. Öyle bir gezi esnasında tesadüfen çekmek istedim ve burayı anlatmak istedim. Arkadaşlar burada üç blok bina varmış. Şöyle bir, şurası iki. Şu diğer e, şeyin olduğu kısımda da e, bir bina daha varmış. Bu üç bina tamamen temizlemişler burayı. Şu karşıda görmüş olduğunuz bina tamamen boşaltılmış. Aslında buradaki hemen hemen her bina boşaltılmış. Ee, birazdan size kesim kesim göstermeye çalışacağım. Şurada AFAD'ın yeri var gibi. Yani en ufaktan bakın burayı da boşaltmışlar mesela bu binayı. Ee, şey var. İçeride e, şu pencereler diğer tarafa düşmüş. Az önce diğer taraftan geçerken görmüştük. Ama hayatına devam eden insanlar da var. Şurada gördüğü, gördüğünüz gibi. E, binaları sağlam olan insanlar devam etmeye çalışıyor. Bir nebze. <clears throat> Küçük katlı evlerde herhangi bir şey yok. Ee, tek katlı evlerde de bir şey rastlamadık. Ama e, çadır kentler var. Hemen hemen birçok yerde çadır kent var. İnsanlar korkuyor. Yani çadıra girmekten, eve girmekten korkuyor. Akşamları çadırda yatanlar var. Bizim kaldığımız bölgede de çok var. Akşamları çadırda yatıyorlar. Gündüzleri e, evde ufak tefek ihtiyaçlarını gideriyorlar filan. O şekilde. Şurada da bir yıkıntı binam vardı. Onu da göstermeye çalışacağım. Bu arada gerçekten çok üzgünüm. Ee, sabit bir kamera yoktu. Yani sadece cep telefonuyla çekebiliyorum şu anda. <clears throat> Ve şarj probleminden dolayı canlı yayın yapmak zorundayım. Şu şekilde. Umarım görüntü iyi geliyordur. Yani gelmiyorsa da çok üzgünüm. Yapabileceğim çok bir şey yok. Şurada iftar çadırı var. Şurada da yıkılmış bir bina var. Gördüğünüz gibi. Genelde ufak tefek mahalle arası birkaç tane yaşam kalıntısı var ama diğer türlü büyük binaların hepsinde hemen hemen boşaltılmış. Altlardaki dükkanlar ne cesaretse çalışıyor. Ama yani üstlerine yıkılacaklarından korkmuyorlar mı diyeyim veya binanın dükkan kısmının daha sağlam olduğunu mu düşünüyorlar? Onu da bilmiyorum. Görüntü umarım güzel geliyordur vallahi. <laughs> Eğer görüntüden yana problem varsa gerçekten kusura bakmayın. <clears throat> Biz normalde Hassa bölgesindeyiz. Hatay'ın Hassa bölgesindeyiz. Ee, bir günlük gönüllü geldik buraya sağlıkçılar olarak. Yukarıda söküm çalışmaları var. İnsanlar evlerinden ne kurtarabilirse artık. Şu gördüğünüz kısımdaki parçalar vardı. Bir on dakika önce falan onları söktüler. Alıyorlar. Muhtemelen ya tehlike yaratmasın diye ya da e, şey için artık metali mi satacaklar veya hurdasını mı kullanacaklar, ne yapacaklar bilmiyorum. Şimdi de şuradan bir ufaktan manzara göstereyim size. Hatta ben hiç bir şey söylemeyeyim. Siz manzarayı izleyin. <clears throat> Bir yandan da yürümem lazım. Şöyle göstermem lazım. Binaların altından geçerken de korkuyoruz çünkü birkaç defa sallandı buralar. Yani çok küçük sallantılar ama hani binalar kötü olunca mecbur insan korkuyor. Burası İskenderun'dayız şu anda. Dükkanlar bu şekilde. Çoğusu yağmalanmış, içindeki eşyalar alınmış veya sahipleri tarafından boşaltılmış yerler. Şu karşıda bir yer var, bakın. Alt kısımda içler göçük. Bilmiyorum kamerada ne kadar gözüküyor ama iç, iç kısımları göçük kalmış.
Hatta yığıntı falan var yani şu, şu pencerenin iç kısmında yığıntılar falan var. Merkezde çok bir şey yok ama arka mahallelere biraz girmem, yani girmemize şey yapmadılar, müsaade etmediler demeyeyim de. Ya böyle kamerayla girince biraz insanlar tuhaf baktı. Ben de bu üzüntü içerisindeyken adamları zor durumda bırakmak istemedim. Ve neyi çekiyorlar diye bakıyorlar yani. Ee, o şekilde. Şöyle hep gitmiş buralar. Pencereleri bir kısmını muhtemelen bilerek söktüler herhalde ya sağlamdı. Yani her an ayağınıza çivi batması çok muhtemel. Camı kırılmış veya şey olmuş. Boşaltmışlar burayı. Bu şekilde. Buralar en az hasar gören yerlerden bir tanesi. Burası İskenderun merkez. Bilmiyorum. Seste şu an ufak tefek problemler olabilir. Hala çalışan bir manav veya kasap neyse. <clears throat> Şu arka kısımlarda eee, daha çok şeyler var, yıkılan binalar var. Sadece olduğum yerdekileri çekmeye çalıştım, sizlere göstermeye çalıştım. Yarın veya ondan sonraki gün detaylı bir video çekmeye çalışacağım. Hassadan çekmeye çalışacağım. Şimdilik ufak tefek gösterebileceklerim bu kadar. Hatta ben de şuradan geri döneyim. <clears throat> Binaların hemen hemen tamamı boş. Hepsi boş. Şöyle. Instagram'a birkaç tane video attım. Instagram'daki arkadaşlar, yani Instagram'dan bizi takip eden arkadaşlar varsa oradan da görebilirler. Genelde hikayeleri Instagram'a paylaşıyorum. Bugün tesadüfen buraya geldim diyebilirim. Yani böyle buraya, özellikle buraya gelmedim. Hani burada niye video çekiyorsun işte biz bu <laughs> şey demeyin. Tesadüfen buraya geldik İskenderun'a. <clears throat> Ee, umarım buralar düzelir. Bu binaların hepsi yıkılacakmış bu arada. Bir restorançı abimiz var. İftara bir yere gideceğiz şimdi. Ee, sipariş verirken ondan bilgi aldık. Hemen hemen hepsini yıkacaklarmış. Çoğu ağır hasarlı geçiyormuş. Bu yol, gördüğünüz yol, yani birkaç sene sonra burada yeni binalar, hatta depreme dayanıklı binalar inşallah göreceğiz. Ee, umarız devletimiz vatandaşlarımızı mağdur etmez. En büyük temennimiz bu şekilde. Bakın şu arada bir yer var, orayı göstereyim size.
Ne kadar iyi. Şu arada binanın yan tarafı yıkılmış. Diğer taraf gözüküyor. Bilmiyorum ne kadar gözüküyor ama şimdi yan tarafa geçince göstereceğim. Zaten yandaki bina da çok eski bir bina. Nasıl ayakta kalmış o da şaşırtıcı. Ha yok, bu taraftan gözükmüyor. Diğer taraftan daha rahat gözüküyordu. Şehir terk edilmiş gibi demeyeyim de böyle bir havası gitmiş yani buraların. Kime sorsanız, bir şey sorsanız burada Suriyeli. Ee, yerli halk biraz sanki akrabalarının yanına gitmiş gibi. Burada sağlık, sadece sağlık çalışanları, polisler e, ve biraz esnaf var. Az yani, halk azalmış artık. Kaçtılar mı buradan veya başka illere mi gittiler bilmiyorum ama halk biraz uzaklaşmış diyebilirim. Başka burayla ilgili anlatacağım bir şey yok arkadaşlar. Şöyle videoyu da kısa kısa sonlandırmaya çalışıyorum. Ama olabildiğince de size bir şeyler göstermeye çalışacağım. <clears throat> Merak ettiğiniz bir şey var mı? Hani sormak istediğiniz. Alta yorumlara yazarsınız artık. Umarım <clears throat> iyi şeyler olur. Videonun altına kendi fikirlerinizi yorum yazın lütfen. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum herkese. Hatay'dan tüm tüm Türkiye'ye selamlar. Görüşmek üzere. Şöyle yapalım. Hoşça kalın. Bu arada yürürken ayağım çok takılıyor. Yerler hep bu şekilde olduğu için. Yani burası bir cadde. Gördüğünüz gibi araçların geçtiği, geçtiği cadde. <clears throat> Videoyu da bir türlü sonlandıramadım. Arkadaşlar herkese e, iyi iftarlar diliyorum şimdiden. Görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Eee selamlar.